Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 9. sınıflar 1. dönem 2. sağlık bilgisi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce bu yazılı sorularımıza ve daha fazlasına yazılıdayım.net adresimizden ulaşabilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz boşluk doldurma sorusu. Bakıyoruz. Günlük ve aralıklı yapılan temizlik uygulamaları vücut direncini nokta nokta. Ne yapar? Arttırır tabii ki de. Vücut direncini arttıracaktır. Arttırır şeklinde söylemiş olalım. Diş kökünde nokta nokta oluşursa diş kaybına neden olabilir. Diş kökünde ne olursa, apse oluşursa diş kaybına neden olabilir. Her besin grubundan yeterli miktarda almaya biz ne demekteyiz? Dengeli beslenme demekteyiz. Dengeli beslenme her besin grubundan yeteri kadar almaktır. Dengeli beslenme diyelim buna da. Günde en sık yapılması gereken temizlik uygulaması nokta nokta temizliğidir. Ne temizliği? El temizliği olacaktır. En çok eller kullanıldığı için en çok da onların temizlenmesi gerekmektedir. Zayıf oldukları halde şişmanlamaktan korkarak olabildiğince az yemek yeme şeklinde ortaya çıkan takıntıya da biz ne demekteyiz? Anoreksiya demekteyiz. Çok ciddi boyutlara kadar gidebilmekte arkadaşlar bu takıntı, hastalık derecesi olarak da söyleyebiliriz. Gereğinden az veya fazla hep aynı gruptan besin tüketilmesine de dengesiz beslenme denilecektir. Buraya da dengesiz beslenme yazalım. Soluk almanın nokta noktadan yapılması üst solunum yolu enfeksiyonlarına neden olabilir. Nereden? Ağızdan yapılması arkadaşlar gördüğünüz gibi enfeksiyonlara neden olabilecektir. Nereden yapılmalı? Burundan yapılmalıdır. Çünkü burunun içindeki kıllar aslında havadan gelebilecek mikropları, zararlı bakterileri tutabilen bir özellik, bir yapıya sahiptir. Biz direkt ağzımızdan nefes almaya başladığımızda ağızda herhangi bir önlem yok. Direkt mikropları, bakterileri vücudumuza alabilmekteyiz eğer ağzımızdan nefes alırsak. Bu da oldukça önemli bir ifadedir. 8. Vücut temizliğinde uyulması gereken en önemli uygulamalardan biri kullanılacak eşyaların nokta nokta olmasıdır. Ne olması? Kişiye özel olmasıdır. Kişiye özel eşyalar daha az hastalık saçacaktır, daha az bakteri saçacaktır arkadaşlar. İnsanların koruyucu hekimlik uygulaması olarak en az yılda bir kez sağlık kontrolünden geçmesi nokta nokta konulması yönünden önemlidir. Ne konulması? Erken tanı konulması yönünden oldukça önemli. Erken tanı hayat kurtarır diyerek kamu spotumuzu da vermiş olalım. 10. ve son sorumuz buradaki ifadelerimiz için. Vücudun bazı hastalıklara direnç kazanması nokta nokta yaptırılarak sağlanabilir. Ne yaptırılarak? Aşı yaptırılarak sağlanabilir. Aşı aslında o hastalığı içinde barındıran bakterileri barındırır ama bu bakterinin oranı çok azdır arkadaşlar ve bu sayede de bağışıklık kazanılacağını söyleyebiliriz.
İkinci sorumuza devam edelim. Diş çürümeye başladığında ağrı meydana gelmez. Neden diye sorulmakta. Diş ilk olarak çürümeye başladığında ağrı meydana gelmez. Çünkü diş çürümeye dış katmandan başlayacaktır. Ve dış katmanda sinir yoktur. Katmanlar dişin kökünde bulunacaktır. Bu çürüme köke kadar geldiğinde, en son kökü geldiğinde kökün içinde sinirler vardır. Bu çürüme köke gelmesiyle beraber ağrının başlayacağını söyleyebiliriz. Yazalım. Diş çürümeye dış katmandan başlar. Dıştan başlar. Ve dış katmanda yani sinir yoktur. Sinir yoktur. Sinir köktedir. Köktedir. Ve arkadaşlar bu çürüme köke geldiğinde ağrı hissedilebilmektedir. Çürüme köke gelince ağrı oluşur diyelim. Bu şekilde söyleyebiliriz. 2. Süt dişlerinin korunması neden önemlidir? Açıklayınız denilmekte. Süt dişleri diğer çıkacak olan dişlerin rehberciliğini yapmaktadır. Rehberci rolü üstlenir diyelim. Rolü üstlenir. Orada herhangi bir kayma vesaire söz konusu olduğunda süt dişlerinden sonraki gelecek dişler için de gene bu risk devam edecektir. Bu yüzden de rehberci bir rol üstlendiklerini söyleyebiliriz. Bu yüzden de oldukça önemlidirler. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım ve sıradaki test sorularımızla devam edebiliriz. Yukarıda verilenlerden hangileri kişisel sağlığı koruma yönünden insanın kendi bilgileriyle yapabileceği bir uygulama değildir? İlk öncülümüz vücut ve giysi temizliğini yapma. İnsanlar kendileri bireysel olarak bunu yapabilirler. Herhangi bir destek almalarına gerek yok. Yeterli ve dengeli beslenmeyi de kendi başlarına yapabilirler. Ama hastalanınca ilaç kullanmayı kendi başlarına yapamazlar. Ne yapmalılar? Hastaneye veya sağlık ocağına gidip bir doktora reçete yazdırarak ilaç almaları gerekmektedir. Cevabımız yalnız 3 Ceyhan şıkkı. 2. Kullanılan diş fırçasının en geç kaç ayda bir değiştirilmesi doğru bir uygulamadır? 12 ayda, 8 ayda, 3 ayda, her ayda, 6 ayda. Aslında bu sorunun tam olarak bir cevabı yok ama son zamanlara baktığımızda uzmanlar her 3 ayda bir bu diş fırçasının değişmesi gerektiğini söylemektedir. Bu yüzden de en uygun aralığı 3 ayda bir olarak söyleyebiliriz. Günümüzü düşünecek olursak. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Üçüncü test sorumuz. Büyüme ve gelişme dönemindeki bir insanın aldığı besinler içinde aşağıdaki minerallerden hangilerinin bulunmaması diş çürümesinde etkilidir? Demir, magnezyum, kalsiyum, fosfor ve flor, fosfor, karbon, hidrojen, kalsiyum ve klor, Flor, iyot, kükürt. Cevabımız Bursa şıkkı kalsiyum, fosfor ve flordur. Bunlar zaten diş çürümesi için oldukça önemli ifadelerdir. Diş minesi için de, dişin kendisi için de oldukça önemlidirler. Cevabımız Bursa şıkkı. Diş deyince aklımıza bu mineraller gelmeli. Dördüncü sorumuz. Yanığın iç kısmında oluşan küçük ağrılı beyaz yaralara ne ad verilir deniliyor. Yanağın olarak düzeltelim arkadaşlar. Aft, diş taşları, pamukçuk, gingivit, ağız kanseri. Cevabımız Adana şıkkı aft olacaktır. Yanağın iç kısmında oluşan küçük ağrılı beyaz yaralara aft denilmektedir. Cevabımız Adana şıkkı. Beşinci test sorumuza geldi sıra. Aşağıdakilerden hangisi günlük ve aralıklı yapılan temizlik uygulamaları sonucu ortaya çıkan bir durum değildir? Vücut direncinin düşmesi. Yanlış, vücut direnci neden düşsün ki temizlik yaptığımızda, aksine artacaktır. Organların gerektiği gibi çalışması. Evet, temizlik söz konusuysa, günlük temizlik söz konusuysa yine organlar gerektikleri gibi çalışacaktır. C. İş yaşamında verimli ve başarılı olunması gene aynı şekilde bu da olabilecek bir etmendir. Mikroorganizmalardan ve parazitlerden korunulması da gene temizliğin bir sonucudur. Toplumsal sağlığın geliştirilmesi de aynı şekilde bir sonucu olarak söylenilebilir. Ne söylenilemez? Vücut direncinin düşmesi kesinlikle söylenilemez. Vücut direnci aksine artacaktır. Cevabımız Adana şıkkı. Ve devam edelim 5. ifademizde. Yukarıda verilen özelliklerin hangisi veya hangileri ergenlik dönemindeki kızlar ve erkekler için ortak özelliktir? Bakalım ilkine. Omuzlar genişler deniliyor. Omuzlar erkekler için genişler. O yüzden bir olan öncüllerimizi eleyebiliriz. 2. Yüzde sivilce çıkar. Hem erkek hem de kızlar için ortak bir özelliktir. 2 olmayan şıklarımızı eleyebiliriz. Karşı cinse ilgi artar. Hem kız hem erkek için gene uygundur. Ortaktır. 2 ve 3. Deri incelir arkadaşlar. Bu da ikisi için ortak olarak söylenilemez. İkisi için ortak olan C şıkkındaki 2 ve 3. Yüzde sivilce çıkması, karşı cinse ilgi olacaktır. Cevap Ceyhan şıkkı. 6. Fazla kiloluk hastalığına ne ad verilir deniliyor. Obezite, hemofili, verem, tifo, kuduz. Cevabımız Adana şıkkı obezite olacaktır. Fazla kilo hastalığına obezite denilmektedir. 7. test sorumuz. Yaralanmalı bir trafik kazası gören Naim ve arkadaşları aşağıdaki numaralardan hangisini aramalıdır? 177, 110, 155, 112, 156. Cevabımız tabii ki de Denizli şıkkı 112'dir. Yaralanmalı bir trafik kazası olduğu için direkt 112 ararsa isteğine ulaşabilecektir. Ambulansa ulaşabilir. Zaten günümüzde de bu acil durum numaraları 112'de birleşmiş durumda. Her türlü 112 aramamız bize kolaylık sağlayacaktır. Cevap Denizli şıkkı ve 8. sorumuz. Sigara alışkanlığına bağlı olarak aşağıdakilerden hangisi söylenilemez? Olumsuz sorulmuş, dikkat edelim. Adana şıkkı akciğer kanserinin nedenlerindendir. Evet, sigara doğru. Doğru olduğu için eliyoruz. Yanlış aramaktayız.
B. Kalp ve damar hastalıklarına neden olur. Doğru. Bu yüzden eledik. Biyolojik olaylarda vitaminlerin etkisini arttırır. Yanlıştır. Bu olumlu bir ifade ve sigara için asla olumlu bir şey söyleyemeyiz. D. İnsan ömrünü kısaltır. Doğrudur. Üreme sistemini olumsuz etkiler. Gene bu da doğru bir ifadedir. Buradaki söylenemeyen ifademiz C şıkkındaki biyolojik olaylarda vitaminin etkisini arttırır olacaktır. Ve sıra geldi son iki sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Dünya Sağlık Örgütü'nün kısaltmasıdır deniliyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün kısaltması W, H ve O'dur. Cevap Denizli şıkkı. 10. ve son sorumuz. Nokta nokta canlılardaki kalıtsal karakterlerin ve hastalıkların nesillere nasıl geçtiğini inceleyen bilim dalıdır. Noktalı yere ne gelecek? Hormon, genetik, hijyen, bağışıklama, stres. Cevabımız Bursa şıkkı genetik olacaktır. Zaten kalıtsal karakterler vesaire bu gibi ifadelerden bahsediliyorsa direkt genetiği yapıştırmamız en doğru cevap olacaktır. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları gösterebilirsiniz. Şuradan ulaşabilirsiniz. Her sınıfın her dersinin yazılı videolarına kanalımızda bulabilirsiniz. Son olarak bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılıdayım.net adresimizden de ulaşabilirsiniz. Sınavdan kaç aldığınızı da bizlerle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Umarım istediğiniz sonucu elde edersiniz.